Bugün rutinleri konuşacağız.
Evet. Bazı şey bize haz verir zaten. Çok anlık haz verir. Biz anlık haza çok tepki veren canlılarız. O zaman onu yapmak çok daha kolaydır. Çünkü aslında bence hayat hep daha iyiye götürülebilir. Yani daha iyileştirilebilir. Belli bir rutinin içindeyken kendimize yeni alışkanlıklar edinerek aslında daha güzel bir hayata sahip olabiliriz. Olduğumuz konumdan büyük bir sıçrayış yapmak bizim için çok zordur. Biz küçük küçük adımları severiz. Hayatta böyle bir şey. Tatlıyı da yiyeceksin, o burger'ı da yiyeceksin, makarnanı da yiyeceksin. Hani başka bir şey diyecektim.
Evet, acıktırdın iyice.
<laughs>
Bence bu kısmı <laughs> geçelim.
Evet, ne? Cumaları sosyalleşme için kendime böyle bir zaman ayırıyorum. Bu mu rutinin? Sen her cuma başka biriyle buluşabilirsin. Her cuma başka bir yerde buluşabilirsin. Deliler gibi koşacağım bir psikolog olarak çok <laughs> doğru bir tanım olmamış olabilir ama.
Merhaba Pınar.
Merhaba Barış.
Bugün rutinleri konuşacağız.
Evet.
Benim de en çok zorlandığım şeylerden biri rutin oluşturmak olabilir. Yani hele yeni başlıyorsan mesela. Bu sorunu nasıl aşabilirim diye merak edenler de olabilir. Bir insan neden alışkanlıklarını değiştirip yeni rutinler oturtmak ister?
Çünkü aslında bence hayat hep daha iyiye götürülebilir. Yani daha iyileştirilebilir. Belli bir rutinin içindeyken kendimize yeni alışkanlıklar edinerek aslında daha güzel bir hayata sahip olabiliriz. Yani etki edebileceğimiz çok fazla şey yok hayatta belki. Evet, her şey bizim kontrolümüzde değil. Ama bu bizim kontrolümüzde olan alanlardan biri olduğu için aslında buna yönelmek çok önemli bence.
Peki şartlarımız ne olursa olsun yapabilir miyiz sence bunu?
Tabii ki o içinde bulunduğun şartlara göre bir rutin belirleyebilirsin kendine zaten. Yani herkes kendi hayatına göre bir rutin adapte edebilir.
Genelde mesela rutin oturtmak, sürdürmek biraz zorlandığımız bir alan. Neden öyle oluyor sence?
Ya aslında bunun farklı faktörleri var, sebepleri var ama şöyle söyleyeyim. Mesela işte insanları düşün. Farklı farklı tipte insanlar var. Bazıları başlamayı gözünde büyütenler. Yani o ilk adımı atamayanlar oluyor bazen. Hani yeni bir rutin var ama o çok büyük geliyor gözlerine ve yapamıyorlar. Bazıları hemen atılıyorlar bir konuya ama bir noktada yarım bırakıyorlar. Ki bence ben daha çok bu gruptayım gibi hissediyorum <laughs> genel olarak. Bir de tamam başlayacağım, hadi başlıyorum diye diye böyle mütemadiyen bunları erteleyenler aslında.
Ben de hepsinden biraz var sanırım.
Tabii yapmak istediğin şeye göre de değişebilir bu arada yani. Hani bazı şeye başlamak çok daha kolay olur. Aslında bunun da bir sebebi var. Yani bazı şey bize haz verir zaten. Çok anlık haz verir. Biz anlık haza çok tepki veren canlılarız. O zaman onu yapmak çok daha kolaydır. Yani sonucunu hemen aldığımız bir şeyi çok daha kolay yaparız. Uzun vadede sonucunu göreceğimiz zor bir şeyi çok daha zor yaparız zaten.
Peki sen kolay motive olan biri misin?
Yani benim de neye karşı motive olduğuma bağlı. Yani benim için anlam yaratan bir şeye motive olmam daha kolay. Yani sonunda gerçekten kendim isteyerek yaptığım bir şey için, sonucundan mutlu olacağımı düşündüğüm bir şey için daha kolay motive olurum. Ama işte burada bir nokta var bence. Ya şimdi neden zor alışkanlıklar? Biz şunu yapıyoruz. Devasa hedefler koyuyoruz önümüze ve bunu yapmak istiyorum diyoruz.
Ve o zaman işte o hedefi gerçekleştirmek bir anda zor geliyor. Ya bu hep genelde de böyle mesela yeni yılda olur. Ocak 1'e girerken yeni bir hedef belirlersin ve ben bunu yapacağım dersin. Hedef ne olsun mesela? Ne yapmak istiyorsun?
Mesela spor yapmak istiyorum diyeyim.
Tamam, bu güzel bir örnek çünkü bence çok kişide karşılık bulacak bir örnek. İşte sağlıklı beslenmek, spor yapmak gibi. Mesela hayatında bir spor dahil etmek istiyorsun. Koşmak diyelim. Şimdi sen ilk günden ben her gün 50 dakika koşacağım bundan sonra dersen ve hiç böyle bir pratiğin yoksa tabii ki çok zorlanırsın. Çünkü böyle bir alışkanlığın yok. Yani biz hep dengede olmayı seven canlılarız. Yani olduğumuz konumdan büyük bir sıçrayış yapmak bizim için çok zordur. Biz küçük küçük adımları severiz aslında ama nedense gel gör ki her zaman büyük hedefler koyarız ve bir anda gerçekleştirmeye çalışırız. Spor mu yapmak istiyorsun? Koşmak mı istiyorsun? Çok güzel anlatır bunu James Clear Atomik Alışkanlıklar kitabında. Biraz oradan da örnekler vermek istiyorum. 2 dakika kuralı var. Şimdi ilk gün 50 dakika koşacağım diye çıkarsan 3 gün yaparsın, 4. gün havlu atman çok olası olur. Ama ne yapabilirsin? Kendime 2 dakika kuralı koydum. Parçalara böldüm hedefimi. İlk gün ayakkabılarımı kapının yanına koyacağım. Gözümün önünde olacak, ulaşılabilir olacak. İkinci gün ayakkabılarımı ayağıma giyeceğim. Ya bu kadar basit hedefler. Biz hemen böyle tabii atılmak isteyeceğiz o sırada, yapmak isteyeceğiz. Hayır, bekliyoruz. Üçüncü gün sadece 2 dakika koşacağım diyeceksin. Ayakkabılarını giy, 2 dakika koş. Daha fazla koşmak istesen bile 2 dakika yap. Gitgide bu düzende arttır ve arttır artıra gidersen bir yerden sonra zaten o kadar büyük bir alışkanlığın oluyor ki sabah kalktığında o ayakkabılara gidip onu ayağına geçirip belli bir süre koşmak. Yani gözünde büyümeden küçük hedefler yaratmak bu anlamda önemli işte.
Yani aslında kendini motive edip bir nevi zihni alıştırmak gibi bir şey.
Evet, yani zihni alıştırıyorsun ama zaten zihni alıştırmak dediğimiz şey şöyle bir şey. Şimdi beynimizde bizim nöroplastisite diye bir durum var. Burada beynimizin patikaları var. Yollar var beyinde. Hep gittiğimiz yollar çok kuvvetli. Oradaki çalı çırpı ayrılmış, yollar belirgin. Oradan gitmek bize çok kolay. Bir de hiç girmediğimiz, sapmadığımız yollar var. İlk başta onlara girmek çok zor gelir. Çünkü bayağı bir budama yapmamız gerekiyor, yol açmamız gerekiyor kendimize. İşte bunun gibi. Yaptığın şeyler, bunlar kötü alışkanlıklar da olabilir. Telefonunu sürekli hiç elinden bırakamamak, işte saatler geçirmek diyelim ki sosyal medyada. Artık biz biliyoruz ki bunun psikolojimiz üstünde zararlı bir etkisi var. Bir de ek olarak tabii ki gününün çok büyük bir kısmını bunu harcıyor oluyorsun. Mesela bunun gibi. Mesela akşam atıştırmaları. Mesela sağlığa iyi gelmediğini biliyoruz ama bunu yapıyorsun. Şimdi bunlar anlık haz veren şeyler ve bu patikaların açılması çok kolay. Açıldı mı da çok belirginleşiyorlar. Buradan geçmek çok kolay oluyor. Sen her akşam belki o tarafa savruluyorsun. Yani telefonumu alacağım, atıştıracağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Şimdi senin hedefin ne? Bir anda ben çok sağlıklı olacağım, çok sağlıklı besleneceğim, artık telefona bakmayacağım deyip sana hayatında haz veren ya da alışkanlık oluşturmuş her şeyi sıfırlamaya çalışırsan bu gerçekçi değil.
Bir an önce yapmak için her şeyi kolaylaştırmak gibi bir sorun mu yaşıyorsun?
Tamamen. Evet, tamamen bu. Yani şimdi senin o yeni patikayı açmanın zor olduğunu bilmen lazım. Onun için uğraş vermen gerektiğini bilmen lazım. Ama bir noktada da bu uğraşı verdikten sonra bunu kolaylaşacağını da bilmen lazım. Yani bir rutin oluşturmak istiyorsan bu işte küçük dakikalara bölerek, ilk başta zorlanarak da olsa bir noktada o patikaları o kadar keskinleştireceksin, belirginleştireceksin ki Artık senin için kolaylaşacak. Ama o noktaya kadar işte bir hatamız da bu. Bir anda yapmak istiyoruz diyorsun ya. Biz şuna odaklanıyoruz. Ne olmak istiyorum, ne yapmak istiyorum? Atıyorum her gün koşan bir insan olmak istiyorum. Her gün 50 dakika koşan bir insan olmak istiyorum. Atıyorum maraton koşan bir insan olmak istiyorum. İşte gerçekçi olmak lazım burada hedefleri belirlerken. Bir anda bu yöne gitmek çok zor. Biz genel olarak işte olmak istediğimiz kişiye odaklanıyoruz ya. Gün be gün ne yapacağımızı atlıyoruz. Tabii ki baştan ne yapmak istediğimizi belirlemek önemli. Bunu ilk önce belirleyeceğiz. Ya ben 3 ayda, 5 ayda, 10 yılda kim olmak istiyorum? Ne olmak istiyorum? Ben 10 yıl sonra geldiğim noktada işte sağlıklı beslenen, spor yapan, kendine zaman ayıran bir insan olmak istiyorum diyelim. Rutinim bu.
Rutinimiz bu.
İstediğim rutin bu. Bunu belirledikten sonra bunu cebe koy. Sonra bunun üstüne bir daha hani sürekli her gün uyandığımda ben bu insan olacağım, o yüzden deliler gibi koşacağım. Yani deliler gibi koşacağım bir psikolog olarak çok <laughs> doğru bir tanım olmamış olabilir ama hani çok çılgınca ve yarınlar yokmuşçasına koşacağım olmasın yani durum. Şunu demek istiyorum. Ben yarın ne yapacağım? Ben yarın 5 dakika koşacağım. Yani yarın işe giderken otobüse koşacağım. Yani bu kadar, yani böyle şeylerden bahsediyorum aslında.
Zamanla zaten o rutin kendi kendine oluşunca küçük bir hedef haline geliyor.
Aynen, uzun vadede yani şöyle o hedefi küçük parçalara böldüm. Tamam dedim, ben her gün ne yapacağımı belirledim üstünden. Yani oturdum bir plan çıkardım. Ben bunu olmak istiyorum uzun vadede. Planım bu. Bundan devam edeceğim dedim. Okeyiz burada. Ondan sonra küçük parçalara odaklanacağım. O saniyeden sonra artık o olmak istediğim insanı sürekli onu önüme getirip kendime bu konuda bunun büyüklüğü altında ezilmeyeceğim. Günlük planımı uygulayacağım. Bak şöyle bir örnek, James Clear dedim. Bence bu çok güzel bir örnek. Bir uçak üzerinden düşün.
Hı.
Bir uçağın burnunu 3 derece çevirdiler. Ne olur? İçindeki kimse bunu fark etmez. Ama bambaşka bir noktaya iner geldiklerinde.
Tabii ki.
İşte bizde de böyle aslında. Çok ufak değişiklikler yaptığımızda uzun vadede bambaşka alışkanlıkları olan bambaşka bir insan olabiliyoruz.
Büyük farklar yaratır.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Peki kötü bir alışkanlığın bir rutine dönüşmesi, iyi bir alışkanlığın rutine dönüşmesinden niye daha kolay oluyor?
İşte bu demin dediğim gibi, çünkü anlık hazzı var bunun. Yani mesela işte telefon dedin. Çünkü anlık bir haz veriyor. Seni uyuşturuyor bir kere. Hayatın bütün problemlerine karşı bir uyuşuyorsun anlık olarak. Ama uzun vadede aslında bu problemlerin hiçbirini geçirmiyor.
Kolay ulaşmak da bir sebep mi mesela?
Kesinlikle, işte tam ondan bahsedeceğim. Çok doğru bir noktaya parmak bastım bence. Çünkü kolay ulaşmak gerçekten öyle. Mesela bir şeyi kendimize zorlaştırmak istiyoruz diyelim. Sağlıklı beslenme örneği üstünden yine veriyorum. Bir günde bütün dolabımı boşaltıp bomboş hale getirip sadece salatalık ve yumurtayla doldurursam. Şimdi ne desem başka bir grup laf edecek. Çünkü sağlıklı beslenmenin o kadar dinamikleri <laughs> var ki biri yumurta sağlıksız diyor, biri çiğ salata yemeyin diyor. Ben kendi üzerimden anlatıyorum bu örneği ama sağlıklı beslenmek için mesela tabii ki elinin altına sürekli işte abur cubur durursa ve senin böyle bir problemin varsa bu çok kolay ulaşılabilir bir şey olur. Ya burada bu çok önemli bir nokta.
Yapmak istediğimiz her şeyi kolay ulaşılabilir hale getireceğiz kendimize. İşte ayakkabılarımızın elimizin altında olması gibi. Ya her gün biraz ağırlık mı kaldırmak istiyorsun? Ağırlıklar belki yatak odanın kenarında duruyor olacak. Kitap mı okumak istiyorsun? Başucunda kitap duracak gibi gibi. Yani kolaylaştıracaksın kendine bunu. Aksi durumlarda da telefondan uzak mı durmak istiyorsun? Yani mesela bir iş bitirmen lazım. Sürekli elin telefona gidiyor. O zaman alacaksın. Mesela kendine bir süre belirleyeceksin. Bir alarm kuracaksın. Bir saat telefonu elime almayacağım. Ne olursa olsun almayacağım. Git içeri odaya koy. Biraz daha zorlaştır mesela. Gece uyurken başka odaya koy. Yani bazı şeyleri böyle sana çok kolay gelen kötü alışkanlık diyebileceğimiz şeyleri, hani başlı başına kötü değil telefona bakmak ama hani zehiri belirleyen dozdur der ya Paracelsus, işte onun gibi, yani o dozu aştığın durumlarda onu kendine biraz daha zor ulaşılır yaparsan tabii ki bu da alışkanlık oluşturmanı etkileyen faktörlerden biri.
Bazı şeyler anladığım kadarıyla otomatikleşiyor aslında hayatta. Bunun özel bir sebebi var mı?
Bu işte demin bahsettiğim nöroplastisite aslında. Yani beynimiz belli bağlantılar kurunca gitgide o yolları kuvvetlendiriyor. Yani sinapslarımız kuvvetleniyor. Bir alışkanlığı, bir davranışı ne kadar çok yaparsak o kadar kuvvetli sinapslarımız oluyor bu konuda. Ondan sonra da tabii o öğrenilmiş bir şeye dönüşüyor. Bu dediğim gibi zor alışkanlıklarda daha zor. İşte meditasyon yapmak mesela. Çünkü biz şu an öyle bir hayatta yaşıyoruz ki o kadar hızlı bir hayat ve o kadar veri dolu ve o kadar çok uyarılıyoruz ki mesela meditasyon gibi bir uygulamada sessiz oturmak düşüncelerimizde birçoğumuza işkence gibi geliyor gerçekten. O yüzden ve onun getirisi de çok uzun vadede alınan bir şey. Meditasyon çok faydalı bir şey gerçekten zihin için ama anlık bir şey vermiyor sana yani. Meditasyon yaptım diye anlık bir coşku duymadığın için onu oturtmak çok zordur. İşte o yolları güçlendirmek için dediğim gibi oturacağız, nöroplastisiteden faydalanacağız ve tekrar tekrar edeceğiz. Özellikle zor alışkanlıklar için, anlık olarak hemen sonucunu alamadığımız alışkanlıklar için.
Yani tabii bir şeyin kısa vadede cevabını alamayınca bundan vazgeçmek de kolay oluyor.
Evet, işte çok kolay oluyor yani. Ben bunu aslında suya da benzetiyorum. Hani suyun donma noktası gibi, hani 0 derecede öyle düşün. Şimdi 0 dereceye ulaşana kadar bir sürü şey oluyor. Ama sen görmüyorsun yani hiçbir şey değişmiyor gibi hissediyorsun. 0 dereceye ulaştığında bir anda donuyor su. O zaman ne oluyor? O zaman farkı görüyorsun. Belki sen daha ona ulaşırken bıraktın bu alışkanlığı. Denedin denedin ve bıraktın. Biraz daha uğraşsan aslında tam o noktaya varacaksın. O yüzden bu bir emek işi. Yani yeni alışkanlık oturtmak belirledikten, parçalara böldükten sonra gerçekten azimle üstüne çalışacağın, emek vereceğin bir şey olmalı.
Çok güzel bir örnekmiş. Yani değişimin çok yavaş olduğu şeyleri görmediğin için bırakmak ama buna sabredersen sonucunu görmek gibi. Peki rutin deyince çok ürkütücü geliyor ya. Rutinler söylendiği kadar sıkıcı mı mesela? Yoksa biz zamanla bir şeylerden zaten otomatik olarak sıkılıyor muyuz?
Ya şöyle diyeceğim. Şimdi bir anlayış vardır ya, rock and roll hayat tarzı, işte Akşam nerede, sabah nerede belli değil. Böyle her gün farklı bir hayat yaşıyor gibi. Şimdi bu aslında tam tersi zihni çok yoran bir durum. Hani böyle o cool duran şey bu olabilir bir dönem biz büyürken hani.
Tabii.
Ama aslında rutinler sıkıcı değil. Rutinler bize beyin alanımızda daha çok alan yaratıyor beynimizde, zihnimizde yani. Daha çok enerjimiz oluyor o zaman. Çünkü rutin neden olur? Yani sen mesela her gün dişini fırçalamak için düşünüyor musun? Ya da her gün gittiğin yolu düşünsene bir daha zihnini yorduğunu, her gün o yolu bulmaya çalıştığını. Otomatikleşiyor artık bir şeyler. Nöroplastisite de biraz bu. Yani her şey otomatikleşiyor sana. Neden otomatikleşiyor? Başka şeylere zihninde yer kalsın diye. Yani başka şeyler için alan ayırabil diye otomatikleşen şeyler artık zihin enerji harcamamaya başlıyor aynı oranda.
Aslında beyin adapte oluyor yani buna.
Tabii ki.
Hı.
Aynen öyle. Yani otomatik pilottasın gibi yani onu o şekilde yapıyorsun. Böylece başka şeylere yerin kalıyor. Yani rutinler evet sıkıcı mı korkusunu anlayabiliyorum. Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Rutinler sıkıcı olmak zorunda değil. Senin rutinin şu olabilir. Ben her cuma arkadaşımla buluşacağım. Yemek yiyip kahve içeceğim onunla. Yani cumaları sosyalleşme için kendime böyle bir zaman ayırıyorum. Bu mu rutinin? Sen her cuma başka biriyle buluşabilirsin. Her cuma başka bir yerde buluşabilirsin. Bir sefer sergi gezebilirsin. Bir sefer işte bir kafede oturup sohbet edebilirsin. Yani aslında bunun sonu yok. Rutini oturtturduktan sonra bunun içindeki şeyleri değiştirebilirsin. Cuma kendinle vakit geçirme gününse o güne yaptığın şeyleri de değiştirebilirsin. Yani ille böyle çok belirlenmiş bir düzenin içinde dakika dakika hayatının belirli olmasına gerek yok rutinler oturtturmak için.
Anladım. Yani aslında rutine bağladığın eylemi değiştirmiyorsun ama onu yapma biçimini değiştiriyorsun.
Tabii ki. Bir de şu da var, yani sen rutinlerinin genelini hayatını bir şey oturtturabilirsin ama işte sağlıklı beslenme örneği üzerinden. Ya sen tabii ki gittin çok sevdiğin bir kafeye ve en lezzetli gelen şey sana orada bir tatlı. Benim de var böyle bir yer. Arada oraya gittin o tatlıyı da yiyeceksin yani hayatta böyle bir şey. Tatlıyı da yiyeceksin, o burger'ı da yiyeceksin, makarnanı da yiyeceksin. Hani başka bir şey diyecektim.
Evet, acıktırdın iyice.
<laughs>
Bence bu kısmı <laughs> geçelim.
Evet, neyse yani evet burada acıktık ama şunu demeye çalışıyorum. Yani bunları da yapacaksın ama senin rutininin geneli bu olur. Aralarda sapmalar da olur. Yani bu böyle hani taşa yazılmış diye bir deyim vardır İngilizce'de. O kadar keskin bir şey değil. Yani bu değişebilir bir şey. Rutinler dediğim gibi bence sıkıcının tam aksi çünkü bize bir sürü alan tanıyor başka şeyler yapabilmemiz için.
Bizi zorlayan şeylerden biri de performans kaygısı olabilir mi acaba? İyi yapamazsam gibi bir kaygı da duyuyor olabilir miyiz?
Ya evet, kesinlikle performans kaygısı da bunun çok büyük bir kısmı. Çünkü mesela biz ne yapıyoruz? Koşu örneği üzerinden tekrar gidelim. Sen koşmak istiyorsun. Kimi gözlemliyorsun? Belki çok uzun süredir işte maratonlarda koşan, her hafta sonu işte Belgrad'da koşuya çıkan, sahilde koşuya çıkan insanları görüyorsun belki. O zaman kendini onunla kıyaslamaya başlıyorsun. Eksikliklerini görmeye başlıyorsun. Bu da sende performans kaygısı yaratıyor. O zaman da şu olabiliyor. Bizde hep o şey var ya, siyah beyaz ya hep ya hiç durumu. İşte bir anda ya o zaman tamam ben bunu yapamıyorum deyip bütün motivasyonunu kaybedebilirsin. İşte bunu yapmamak lazım. Şeyi düşünmek lazım. Yani sen başlangıç noktasındasın. O gözlemlediğin kişi seni bundan belki 1,5 sene sonra geleceğin durumda. Belki 5 sene sonra geleceğin durumda. Yani kıyaslama yapmamak lazım. Herhangi bir durum için bu geçerli. İşte kitap okuma alışkanlığımı çok kaybettim diyen çok insan var. Diyelim ki kitap okumak istiyorsun yeniden. 800 sayfalık külliyata giriş yapma o zaman. Yani 2 sayfa oku.
Daha az sayfalı bir yer.
Daha az. Yani şunu demeye çalışıyorum. Her alanda çok odaklanmış ve bunu alışkanlık haline getirmiş insanlar var ve biz kendimizden üstün gibi görüyor olabiliriz o alanda onları. Ama onların da o noktaya gelmesinin sebebi emek vermeleri. Onlar da başta böyle değildi. O yüzden o performans kaygısını biraz işte bastırmaya çalışmak şu şekilde. Yani senin de o noktaya gelebileceğini, belki de hiçbir zaman gelmeyeceğini belli olmaz. Hani verdiğin efora, yeteneğe, birçok şeye bağlı bu ama yani aslında kendini kıyaslamayıp başlangıç noktasında kendini kendinle kıyaslamak. Yani bu kesinlikle.
Kendine göre bir nokta seçmek, başlamak.
Yani dün neredeydim, bugün neredeyim, yarın nerede olacağım? Kendi kendini kendi içinde kıyaslamak her zaman başarıya getiren şey bir noktada da bu aslında. Çünkü öteki türlü çok büyük uçurumlar olan insanlarla kendimizi kıyasladığımızda bütün motivasyonumuz da bitebiliyor.
Ve sanırım bunu sürekli bir rekabetmiş gibi yaşamamak lazım. Sonuçta bunu keyif aldığın bir şey de aynı zamanda rutinler. Demin de söylediğin gibi.
Tabii ki. Tabii ki. Yani bir noktada onun bize keyif verecek bir forma da dönüşmesi gerekiyor ama işte bazı şeylerin keyfi çok uzun vadede geliyor.
İnsan bazen odağını da kaybedebiliyor.
Aslında bunun da şöyle bir durumu var. Bu da yine bizim ya hep ya hiç mantığımızdan. Yani 10 tane şeyi aynı anda yapmaya çalışıyoruz mesela bazen. Yani bir şey gerçekleştireceğiz. İşte hem işte başarılı olalım, hem ev düzeni şöyle olsun, hem sosyal hayatım böyle olsun. Yani birçok alanda çok fazla değişiklik yapmaya çalışıyoruz. Odağımız kayıyor. Yani biz aslında o hedeflerimizi belirledikten sonra tek tek odaklanmamız da gerekiyor hedeflere biraz. Yani odağımızı bir şeye çevirip ne yapmak istiyorsak onu parçalara bölüp onun üstüne yönelmek lazım. Her şey aynı anda olsun dediğimizde olmuyor. O iş o kadar kolay değil.
Olmuyor. Evet, ya da yarım yamalak oluyor. Ne yaptığını da anlamıyorsun.
Yani evet. Sonra da işte yeni yıl hedefleri gibi. Yeni yıla girerken 15 tane hedefle giriyorsun.
Hepimizin asla yapamadığı.
<laughs> Asla ve 2 ay sonra bir bakıyorsun hiçbir şey kalmamış geriye.
<laughs> Peki senin rutinlerin neler?
Benim rutinlerim de şöyle bence. Bana iyi gelen bazı rutinlerim var. Mesela şunu fark ediyorum. Sabah uyandım. Eğer çok acil çıkmam gerekiyorsa, yani alarmla güne başlayıp koşturarak çıkmam gerekiyorsa ki gerçekçi olursam ya bazen de böyle hayat. O zaman o günümü çok etkilediğini görüyorum. O yüzden ben uzun süre önce şunu yaptım kendime. Erken kalkarım zaten. Normalde kalkacağımdan mutlaka bir yarım saat önce falan kalkıyorum. O sessizlikte evde işte kahve içiyorsam, işte bir iki sayfa bir şey okuyorsam onu yapıyorum. Bazen işte bir şeyler yazıyorum. İyi geliyor bana yazmak, düşüncelerimi, bir şeyler okumak.
Kendine zaman ayırıyorsun biraz.
Kendime zaman ayırıyorum. İşte meditasyonu soktum hayatıma birkaç sene evvel. Her gün yapmıyorum ama yaptığım zaman uzun vadede meditasyon yaptığım dönemlerin sonunda bana iyi geldiğini hissediyorum. O yüzden onu da eklemeye çalışıyorum rutinlerime. Benim aslında genel rutinlerim böyle. Mesela şey eklemiştim 2 sene önce falan. Soğuk duş yapmak. Gerçekten inanılmaz. Yani insanlar bana soruyordu nasıl yapıyorsun bunu diye ama bu arada bütün duşu soğuk yapmaya da gerek yok. Hani en sonunda <laughs> soğuk su açılabilir.
Ha, bir an vücudu şoklamak aslında o.
Çok iyi geliyor çünkü bir anda bütün hormon sistemin değişiyor, işte bir ayılıyorsun, çok daha enerjik başlıyorsun güne.
Hı hı.
Mesela o da öyle bir şey.
Anlık olarak zor. İlk o soğuk suyu vücudunda hissettiğin zaman gerçekten zor. Ama sonrasında mesela çok iyi geliyor. Yani o da biraz kendini yine tamam bunu yapayım hadi diyerek yapılan bir şey sabahın köründe. Ama iyi geliyor. Yani ben mesela benim hayatımda böyle rutinler var. Senin rutinlerin var mı?
Bende de var, kalkar kalkmaz bir kahve içeyim meselesi. Benim diğer rutinim hiç kimseyle konuşmamak, hiç kimseyle iletişim kurmamak mesela.
<laughs> Sabah insanı olmamak diyoruz biz ona aslında.
Evet.
Ama o da iyi geliyor bence.
Bir de haberleri okumak. Yani böyle sabahtan moralimi bozayım diye bir rutinim var.
Evet. Yani o her zaman olmasa tabii haberler çok karanlık olduğu için bazı günler belki.
Ama seni anlayabiliyorum yani kahve içmek, bir şey okumak, o sessizliği dinlemek gerçekten insana iyi gelen şeyler. Her sabah aynı coşkuyla yapabiliyor musun bunları peki?
Bu kesinlikle yani bu hiç gerçekçi bir şey olmaz bunu demek zaten. Bazen gerçekten insan bir gün önce bir şey yaşanmış oluyor, işte bir haber dedin, bir haber bizi hani üzmüş olabiliyor. O an modumuz öyle olmuyor, fiziksel olarak yorgun olabiliyorum. Tabii ki her gün aynı coşkuyla hayata başlamıyoruz. Ama işte her gün başladığında ya tamam bana bunlar iyi geliyor, ben bunları bugün atlamayayım. Özellikle de kötü hissettiğim sabahlarda hiç atlamayayım demek. Aslında önemli olan bence o biraz da. Ben de mesela sporu çok boşladım. Çünkü çok yoğun çalışıyorum bu ara. Biliyordum böyle olacağını. Mesela şimdi 1,5 ay oldu ki hiç nefessiz bir şekilde geçiyor. Ama o zaman da diyorum ki şimdi mesela kendime onun ödevini verdim. O rutini yeniden hayatıma katmak diye. İlk adımları attım mesela. Böyle böyle onu tekrar hayatıma sokmak istiyorum.
O çok önemli çünkü sana iyi geldiğini bildiğin bir şeyi yapmadığında bu sefer kötü hissetmeye başlıyorsun ve bir an önce o programına tekrar almak için çaba da sarf ediyorsun.
Bu da var zihinde. İşte bir şeyi yapmamaktan dolayı hissedilen suçluluk. Aslında o da bize çok iyi gelen bir şey değil. Yani o sesleri de birazcık idare etmeyi, baş etmeyi bilmek lazım. Ama spor her zaman için inan yani burada hangi konuyu konuşsak günün sonunda fiziksel aktiviteye bağlanır. Yani hareketsizlik insan canlısına iyi gelen bir şey değil.
İyi gelen bir şey değil. Evet.
O yüzden hareket edeceğiz yani günün sonunda da bu.
Harika bir sohbetti. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bölümü izleyenler, siz şimdi odaklanmak için bundan sonraki aylarda neyi seçeceksiniz?